Bugün babamla birlikte Kayseri, Kayseri Çamlık Piknik Alanı'ndayız. Ya, evet.
Evet.
Hadi size
Ama buraya bir de ne diyorlardı oğlum? Beştepeler diyorlar.
Beştepeler diyoruz.
Dur bir dakika. Şöyle bir Kayseri'yi bir gösterelim izleyenlere.
Dikkat et telefonu düşürme. Yoksa babaannem fena sinirlenir ha.
Burası Ali Dağı. Erciyes Dağı şu anda ağaçların arkasında kaldı. Erciyes Dağı görünmüyor.
Burası eski Kayseri evi. Heykeller var. Şimdi içeriye girip onları dolaşacağız.
Gel dolaşalım o zaman oğlum.
Çıkmak yasak.
Evet oğlum yürü.
Değil mi yazıyor?
Şuradan başlayalım oğlum. Hadi geç şuraya. Geç.
Böyle yiyince <clears throat> adamlar zayıflıyor da bak. O kadar yer böyle zayıf mı olur? Neyse gel.
Babacığım videoyu bırak bence.
Kayseri eviymiş bura.
Bana mı bakıyor şu?
Saniye baksın oğlum.
Yok canım, bakıyor bir.
Yine alamam doğrusu.
Amcaya söylerim verir.
Babacığım bak bebek de varmış orada. Selam.
Teyze baş köşeye oturmuş değil mi oğlum?
Selam teyze. Duymuyor galiba.
Evet.
Aa, şurada bir teyzemiz daha var.
Burada bir teyze daha var. Halı dokuyor.
Aynen öyle.
Bak burada da eski eşyalar var.
Bak.
Bak demiş ki sedirde mantı sıkan kadın küçük kareler halinde kesilen hamuru bir kaşığa altmış adet sığacak kadar küçük mantılar sıkmakta. Kıyma, soğan ve baharatlardan oluşan karışım parmak maharetiyle şekillendiriliyor.
Buralar da var. Burada var. Bak gördün mü?
Şimdi yatacağım.
Galiba burası yatak odası.
Hı hı.
Şimdi yatacağım gene onun böyle kalkıyor.
Aa bak dua okuyor.
Evet, dua ediyor oğlum.
Şey.
Burası da Erciyes Dağı.
Şey yapmayı.
Az önce gösterememiştim.
Bize?
Ama şimdi gösteriyoruz. Bir saniye oğlum.
Babacığım ben artık eve gitmek istiyorum. Hayvanlara bakmayı istiyorum.
Başla.
Şimdi Çamlık'ta hayvanların olduğu yere geldik. Hayvanlara bakacağız.
Evet, hadi biraz da hayvanlara bakalım oğlum. Çamlık güzel yer değil mi oğlum?
Keşke şu suya girebilseydim.
Yakalayamadın değil mi oğlum? Bak yukarı kondu.
Yakalasaydım eve götürürdüm.
Yukarı kondu.
Ördeklik. Ördeklik.
Ördekler, kazlar vardı.
Allah hiç tatlı ya, tükürüyorlar.
Tamam, tükürmezler oğlum. Atamert. Gel. Ne var oğlum orada?
İsmini bilmiyorum ya bunun.
Sülünmüş oğlum. Kafkas sülünü.
Bunun nedir?
Hayvanın ismi oğlum.
Nedir orada?
Burası Beştepeler Çamlık Alanı. Çok güzel bir yer. Yemyeşil. Çam ağaçlarıyla dolu. Orman gibi.
Zaten burası bir orman.
Orman gibi aynı. Çok güzel bir yer.
Babacığım şurada zıplama yeri varmış. Gel biraz da zıplayalım.
Tamam olur oğlum.
Hickory dickory dock, the mouse ran up the clock. The clock struck one, the mouse ran down. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. Hickory dickory dock, the bird looked at the clock. The clock struck two, away she flew. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. Hickory dickory dock, the dog barked at the clock. The clock struck three, fiddly dee. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. Hickory dickory dock, the bear stopped by the clock. The clock struck four, he ran out the door. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. Hickory dickory dock, the bee buzzed round the clock. The clock struck five, she went to her hive. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. Hickory dickory dock, the hen pecked at the clock. The clock struck six, oh fiddle six. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. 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 Hickory dickory dock.
Hickory dickory dock, the mouse ran up the clock. The clock struck one, the mouse ran down. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. Hickory dickory dock, the bird looked at the clock. The clock struck two, away she flew. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. Hickory dickory dock, the dog barked at the clock. The clock struck three, fiddly dee. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. Hickory dickory dock, the bear stopped by the clock. The clock struck four, he ran.